Her yaz aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Televizyon ekranlarını ve sosyal medya hesaplarımızı alevler kaplıyor. Ormanlarımız, ciğerlerimiz yanıyor. Peki, bu felaketlerin sebepleri neler? Nasıl mücadele ediliyor ve geride kalan yaralar nasıl sarılıyor? Bu videoda orman yangınlarının karmaşık dünyasına bir yolculuk yapacağız. Doğal afetler ve insan ihmalkarlığı arasındaki ince çizgiyi keşfedecek, söndürme çalışmalarının zorluklarına tanık olacak ve yangın sonrası atılan adımların önemini anlayacağız. Unutmayın, ormanlarımız sadece ağaçlardan ibaret değil. Onlar, binlerce canlıya ev sahipliği yapan, oksijen üreten, iklimimizi düzenleyen ve geleceğimizi şekillendiren değerli ekosistemlerdir. Orman yangınları, tıpkı bir yangın üçgeni gibi üç temel unsurdan beslenir: yakıt, ısı ve oksijen. Yakıt, ormanlarımızdaki ağaçlar, kuru otlar ve diğer yanıcı maddelerdir. Isı ise yangını başlatan kıvılcımı temsil eder. Bu kıvılcım, doğanın öfkesinden veya insan eliyle gelebilir. Doğal nedenlerle çıkan yangınlar genellikle yıldırım düşmesi sonucu meydana gelir. Volkanik patlamalar ve hatta güneş ışınlarının kırık cam parçaları üzerinde yoğunlaşması da yangınlara yol açabilir. Ancak araştırmalar gösteriyor ki orman yangınlarının büyük bir çoğunluğunun arkasında insan faktörü yatıyor. İhmal, dikkatsizlik, hatta bazen kasıt. Kontrolsüz yakılan anız ateşleri, söndürülmeden bırakılan kamp ateşleri, atılan sigara izmaritleri. Küçük bir kıvılcım, rüzgarın da etkisiyle kısa sürede kontrolden çıkıp devasa bir yangına dönüşebiliyor. Peki ya kasıtlı olarak çıkarılan yangınlar? Kin, nefret veya çıkar amaçlı kundaklamalar. Ormanlarımızı yok eden, canlıların yaşam alanlarını küle çeviren bu eylemler, insanlığın doğaya karşı işlediği en büyük suçlardan biridir. Unutmamalıyız ki orman yangınları sadece ağaçları yakmaz, aynı zamanda ekosistemi de derinden yaralar. Toprak yapısını bozar, su kaynaklarını kirletir, hava kalitesini düşürür ve en önemlisi binlerce canlının ölümüne sebep olur. Yangınların önlenmesi, söndürülmesinden çok daha kolay ve önemlidir. Doğaya karşı duyarlı olmalı, dikkatli davranmalı ve şüpheli durumlarda yetkililere haber vermeliyiz. Çünkü ormanlar sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de hakkıdır. Orman yangınlarıyla mücadele, itfaiye ekipleri için adeta zamana karşı verilen bir yarış gibidir. Yangının boyutu, arazinin yapısı, hava koşulları gibi birçok faktör söndürme çalışmalarını zorlaştırır. Ancak teknolojinin de yardımıyla itfaiye ekipleri canları pahasına alevlere karşı koymak için ellerinden geleni yaparlar. Yangın söndürme uçakları ve helikopterler havadan müdahale ederek yangını kontrol altına almaya çalışır.
Tonlarca suyu veya yangın geciktirici kimyasalları alevlerin üzerine bırakarak yangının yayılmasını yavaşlatmaya çalışırlar. Kara ekipleri ise yangın hortumları, arazözler ve diğer araçlarla yangına müdahale eder. Ağaçları keserek, yangın koridorları oluşturarak alevlerin ilerlemesini engellemeye çalışırlar. Ancak bazen yangının ulaştığı boyutlar itfaiye ekiplerinin müdahalesini imkansız hale getirebilir. Böyle durumlarda yangının kendi kendine sönmesi beklenirken ekipler yangının yerleşim yerlerine sıçramasını engellemeye çalışır. Orman yangınlarıyla mücadelede erken müdahale büyük önem taşır. Yangın daha küçük boyutlardayken müdahale edilmesi, yangının kontrol altına alınmasını kolaylaştırır ve verdiği zararları en aza indirir. Yangın söndürme çalışmaları sırasında itfaiye ekiplerinin güvenliği de büyük önem taşır. Yangın bölgesindeki riskler ekiplerin hayatını tehlikeye atabilir. Bu nedenle itfaiye ekipleri yangın söndürme teknikleri konusunda uzmanlaşmış ve güvenlik önlemlerini bilen kişilerden oluşur. Orman yangınlarıyla mücadele sadece itfaiye ekiplerinin değil, tüm toplumun ortak sorumluluğundadır. Yangınların önlenmesi için dikkatli davranmalı, şüpheli durumlarda yetkililere haber vermeli ve itfaiye ekiplerinin çalışmalarına destek olmalıyız. Küllerinden doğan umut, yangın sonrası yangın söndükten sonra geriye, yanık ağaçların ve külle kaplı bir alanın hüznü kalır. Ancak doğa kendini yenileme konusunda inanılmaz bir güce sahiptir. Yangın sonrası atılacak doğru adımlar, ormanın yeniden canlanmasını sağlayabilir. Yangın sonrası ilk olarak hasar tespit çalışmaları yapılır. Yangının boyutu, etkilenen alan ve ekosistemdeki zararlar belirlenir. Bu çalışmalar, yeniden ağaçlandırma ve rehabilitasyon çalışmalarına yön verir. Yeniden ağaçlandırma çalışmaları, yangınla yok olan orman örtüsünün yeniden oluşturulmasını hedefler. Bölgenin iklim ve toprak yapısına uygun ağaç türleri seçilerek dikilir. Ağaçlandırma çalışmaları, uzun soluklu ve sabır gerektiren bir süreçtir. Toprak erozyonu, yangın sonrası karşılaşılan en büyük tehlikelerden biridir. Yangınla yok olan bitki örtüsü, toprağı erozyona karşı korumasız bırakır. Bu nedenle erozyonu önlemek için çeşitli önlemler alınır. Yaban hayatı da orman yangınlarından ciddi şekilde etkilenir. Yangın, hayvanların yaşam alanlarını yok eder, besin kaynaklarını azaltır ve göç yollarını değiştirir. Yangın sonrası, yaban hayatının korunması için önlemler alınması gerekir. Orman yangınları, doğaya ve insanlara büyük zararlar veren ciddi bir tehdittir. Ancak yangınların önlenmesi ve yangın sonrası doğru adımların atılmasıyla ormanlarımızın yeniden canlanmasını sağlayabiliriz. Unutmayalım ki, ormanlar sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de hakkıdır.
Orman yangınları, doğamızın ve geleceğimizin en büyük tehditlerinden biridir. Bu videoda orman yangınlarının sebeplerini, söndürme tekniklerini ve yangın sonrası yapılması gerekenleri ele aldık. Unutmamalıyız ki ormanlarımız sadece ağaçlardan ibaret değil. Onlar binlerce canlıya ev sahipliği yapan, oksijen üreten, iklimimizi düzenleyen ve geleceğimizi şekillendiren değerli ekosistemlerdir. Orman yangınlarıyla mücadele sadece devletin veya ilgili kurumların değil, hepimizin ortak sorumluluğundadır. Doğaya karşı duyarlı olmalı, dikkatli davranmalı ve şüpheli durumlarda yetkililere haber vermeliyiz. Çünkü ormanlar sadece bugünün değil, gelecek nesillerin de hakkıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize ve doğaya iyi bakın.